Ne yaptığını zannediyorsun sen?
Ölmek istiyorum ben. Ben ölmeyi hak ediyorum. Aklımı kaçırdım, ben ölmek istiyorum.
Bihaan, lütfen, annem şu an öfkeli. Öfkeli olmasının sebebi de babamın yaşadığı bu olay. Bu yüzden annem sana öyle laflar etti. Ama sen biliyorsun ki eğer annem gerçeği öğrenirse, babama zarar vermediğini öğrenirse o zaman seni affedecektir. Evet. Şimdi babanın üstüne yemin et. Bir daha asla böyle bir şey yapmayacaksın. Biliyor musun, baba, babam eve geri döndüğü zaman eskiden tanıdığı Bihaan'ı görmek isteyecektir, anladın mı? Şimdi onun hatırı için, onun için baba bana gerçeği söyle. O gece babamla aranızda nasıl bir olay geçti? Biliyorum benden mutlaka bir şey saklıyorsun.
Senden bir şey sakladığım falan yok. Bir şey saklamıyorum. Saklamıyorum işte.
Bihaan, sana babamın adını verdim. Bana gerçeği söyle, ne oldu? Bihaan, bana gerçeği söyleyeceksin. Söylesene.
Gerçeği mi öğrenmek istiyorsun? O zaman dinle. O gün babam beni sakinleştirmeye yukarı geldiğinde ben çok öfkeliydim. Öfkemden deliye dönmüştüm. O elim kesilmesin diye benden bıçağı almaya çalışıyordu. Bense ona o bıçağı sapladım. <laughs> Bıçakladım onu. İşte gerçeği duydun, mutlu musun? İçin rahatladı mı? Ben öfkemden kontrolümü kaybettim. Ve babama zarar verdim. Neden sen ölmedin ki?
Thapki, sen gerçekten bana çok yanlış bir şey yaptın. Beni içeriden çıkararak, kefaletimi ödeyerek beni ailemin karşısına çıkardın. Büyük bir yanlış yaptın. Suçluluk duygumu, vicdan azabımı <laughs> daha daha artırdın.
Ben sadece senin acını azaltmak istiyordum Bihaan. Ama şimdi ne yapacağımı bir türlü anlayamıyorum. Masum o, o olduğunu nasıl ortaya çıkaracağım? Bana kim yardım edecek? Baba, eğer Bihaan yanlış bir şey yapmadıysa o zaman cezalandırılmamalı. Baba, nedenini bilmiyorum ama içimden bir ses diyor ki Bihaan'ın bir suçu yok. Baba, sen her zaman şöyle dersin. Kalbin sesi asla yalan söylemez. Baba, evdeki hiç kimse bu, bu, bu gerçeği kabul etmeye hazır değil. Hatta Bihaan bile değil. O kendini suçlu olarak görüyor. Bu yüzden de cezalandırıyor.
Hata yaptıysam cezasını da çekeceğim.
Baba, sen de biliyorsun ki Bihaan sana çok saygı duyuyor. Sen Bihaan için o kadar önemlisin ki o senin için kanını verir ama sana asla bu şekilde zarar vermez.
Babamın kanını döktüm ben. Ben babamı bıçakladım. Seni asla affetmeyeceğim Bihaan Pandey. Asla affetmeyeceğim seni. <laughs> Asla affetmeyeceğim.
Baba, Bihaan gerçeği öğrenmediği sürece bu olay için kendini asla affetmeyecek. Baba, sen nasıl bıçaklandın? Bihaan'la aranızda o, o, o gün geçen şey sadece sen ve Bihaan biliyorsunuz, o kadar. Bihaan bana hiçbir şey söylemiyor. Ama sen de böyle susuyorsun. Baba lütfen yardım et bana. Kızına yardım et lütfen. Bana gerçeğin ne olduğunu söyle baba. Lütfen baba. Kalk baba. Lütfen. Baba. Lütfen.
Merak etmeyin. Durumu öncesine göre daha iyi. Onu buraya ilk getirdiğinizde saldırganın onu ağır yaraladığını görmüştük. Saldırgan önce soldan sağa doğru bir yara açmış, sonra da bıçağı daha derine sokmuş. Onu gerçekten Tanrı korumuş. Saldırgan önce soldan sağa doğru bir yara açmış, sonra da bıçağı daha derine sokmuş.
Bihaan, ne oldu?
Baba!
Bihaan! Bihaan!
Bihaan!
Bihaan!
Ne oluyor? Ne oluyor?
Bihaan!
Diyor bu.
Hiçbir yere gidemez. Polise söyler yolları kapattırırız.
Hayır efendim. Bihaan bir, bir, bir yere kaçmadı. Ben onun nereye gittiğini biliyorum.
Nereye?
Bakın eğer babama bir şey olursa bu hastaneyi ateşe veririm. Alev alev yakarım burayı.
Senin gibi birinden başka ne beklenir ki?
Anne, kendine hakim ol.
Dhruv.
Niye bize öyle bakıyorsunuz? Götürün şunu buradan. Doktor bey, babam, babam şimdi iyi mi? Ha? Babama bir şey oldu mu? Hem Bihaan yanlış bir şey yapmaya mı kalktı yoksa?
Hayır, hatta babanızın hayatını o kurtardı.
Maskesi bir şekilde yerinden çıkmış. Eğer bizi zamanında çağırmasaydı işimiz çok zor olabilirdi. Ama şimdi durumu iyi.
Evet, söylesenize, Bihan'ın davasına bakar mısınız?
Üzgünüm hanımefendi. Ben bu davayı alamam. Siz bu davayı kabul edecek başka bir avukat bulun.
Peki ya siz?
Üzgünüm hanımefendi. Balvinder Pandey bunu yapan bir adamın davasına beni geçtim. Hiçbir avukat bakmayacaktır.
Bihaan, senin endişelenmene hiç gerek yok. Biz onlardan da, da daha iyi bir avukat buluruz. Ben hatta birkaç avukatla iletişime geçtim. Onlardan biri mutlaka gelecektir. Hatta ben birini arıyorum. Bak işte geldi.
Merhaba avukat bey, nasılsınız?
İyiyim.
Buyurun lütfen.
Üzgünüm Bay Dhruv. Duruşma olması gerekenden biraz uzun sürdü. Bu yüzden biraz geç kaldım.
Sorun değil. Size babamın davasıyla ilgili her şeyi söyledim. Artık her şey size bağlı.
Merak etmeyin. Bu davayı kazanmam zaten fazla uzun sürmeyecektir.
Bugüne kadar doksan dokuz dava kazandı. Bu yüzüncü olacak.
Oturun lütfen.
Bayan Thapki,
Evet, buyurun.
beni aramıştınız. Bihaan Pandey'in davasına bakmam içindi. Ben de geldim işte.
Evet evet. Şey bu, bu, burada olmaz. İ, içeride lavabo var. O orayı kullanabilirsiniz.
Aa, anladım.
Thapki, bak sen ilk defa yanlış tarafı seçiyorsun. Ama hala vakit var. Bırak suçlu cezasını alsın.
Üzgünüm efendim. Siz hep ne derdiniz? Bir insan su su suçu ispatlanana kadar masumdur. Efendim, Bihan'ın suçu da henüz ispatlanmadı.
Bihan'ın suçu benim için ispatlandı. Çünkü ben bu gerçeği kendi gözlerimle gördüm.
Peki efendim. Siz kendi doğrunuz için savaşın, ben de kendi doğrum için.
Öyle olsun.
Üzgünüm baba. Keşke bu karşılaşma daha önce yaşansaydı.
Onları birbirine düşürmek için o kadar uğraşmam gerekmezdi o zaman. Ama olsun, sorun değil. Sonuçta her şey istediğim gibi oldu.
Evet. Bayan Thapki, ben, ben size kendimi tanıtayım. Benim adım Lalan Tiwari. Kıdemli avukatım. Ben davanıza, Bihaan Pandey'in davasına bakmayı kabul ediyorum. Anladınız mı?
Şöyle yapalım. Siz, e, siz, siz içeri girin. Ben size çay getireyim. Bihaan, sen onu yukarı götür.
Bakın, benim durumum önemli değil. Ben sadece babamı yaralayan kişinin cezalandırılmasını istiyorum.
Bunu yapacağız. Büyük bir mesele değil. Ama ben size ne diyorsam uygulamanız gerekiyor. Tamam mı?
Söylesenize. Ne yapmam gerek söyleyin.
Çok büyük bir şey değil. Sadece yargıca şöyle söyleyeceksiniz. Babanız sizi sokaktan aldı. Yıllarca size hizmetçi gibi davrandı. Ayrıca üvey evlattan kötü muamele gördünüz.
Ne saçmalıyorsunuz siz?
Evet, saçmalıyorum. Ama bunları söylemek zorundasınız. Babanız Balvinder Pandey'in zalim olduğunu, sizi de zalime çevirdiğini, alçak bir adam olduğunu söyleyeceksiniz.
Sus!
Ah, ah, hey, bana neden vuruyorsunuz? Bu saçmalık da ne böyle?
Bihan,
Ben
Sus!
Bihan ne yapıyorsun sen?
ne yaptım ki?
Sen babama hakaret mi ediyorsun?
Ne yaptım ben?
Benim babama mı? Öldürürüm seni, öldürürüm.
Bihaan dur. Ne oldu birden? Ne, ne, neden ona vuruyorsun?
Ne saçmalıyor bu adam?
Bihaan bak, lütfen sakin ol, öfkelenme. Önce avukat beyin ne söylediğini bir dinlesene. Bu bulabildiğimiz tek avukat o. Da davamıza bakmayı sadece o kabul etti.
Ben buraya onu kurtarmaya geldim. Ama o beni öldürmeye çalışıyor. Babası neyse oğlu da o işte. Zalimin önde gidenisiniz. Eğer bu zalimi kurtaracaksanız o asıl zalimin bütün kötülüklerini herkese anlatmanız gerek. Eğer Balvinder suçlamalara maruz kalırsa ancak o zaman özgür kalabilirsiniz. Siz ne yapıyorsunuz böyle?
Şu anda içinde bulunduğunuz ev, bu ev bizim ba- babamızın evidir. Onun aleyhinde bu evde ne, ne siz konuşabilirsiniz ne de biz bunu dinleriz. Artık gidebilirsiniz.
Bihaan kendini böyle üzme. Her şey dü- dü- düzelecek.
Nasıl düzelecek Thapki? Şimdi davama kim bakacak? Beni gerçek suçluya kim götürecek?